Baba selamun aleyküm. <clears throat> Merhabalar. Bugün Trendyol'da akşam saati kazançlarını paylaşacağız. Bugün Trendyol'da akşam kazançları nasıl oluyor, nasıl işliyor, 6-7 saatte ne kadar para kazanabilirsiniz onu açıklayacağım. Kayda kaç pakette başladım? 7 pakette başladım. Saat 8, saat 6'da başladım.
Yıldızlar yatağından kalkar bu aşkı söyler canım.
Şimdi gidiyorum 8. paketimi almaya. Saat gece 2'lere kadar çalışacağız. 1-2'ye kadar, yani öyle planlıyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Kanka şimdi bir paket aldık. Bakalım nereye gideceğiz. Paketi 300 metreye attı. Burger King'den aldık. Yıldız yatağından kalkar bu aşkı dair. Kanka ilk attığım video kuryelikle alakalı 346 ve 376 o tarz bir şey izlendi. Bu benim için büyük bir şey. Ondan <laughs> sonraki attığım gazlama videosu MT25'e sattığımız, MT25'te gazladığımız video. O bayağı azdı. 10 falandı yani en son. Bakalım bunu paylaştığımızda kaç izlenecek? Yeşilyurt Sokağa geldik. 14'e 9. 12-14 burası büyük ihtimal. Ama binaların girişi nerede? 16, 14 arkası.
Neresi? Giriş burası.
Burası mı girişi?
Burada eski mahalle biliyor musun?
Buralar zaten eski. Babalar selamun aleyküm. Arkadaşlar merhaba. Kaydı kapatmak zorunda kaldım. Paket atmaya devam ediyorum. Yani kaydı açtığımda havada güneş vardı. Şimdi yok. Bu da böyle bir bilgi olsun. <laughs> Şimdi 16. pakete doğru gidiyorum. Bence gayet iyi attığımı düşünüyorum. Başladığımda saat 6.30-7 falandı. Şu an saat tam 10. 16. pakete gidiyorum. Saat gece 2'ye kadar 33'ü tamamlarsak benim için mükemmel ötesi olur. Bak mükemmel ötesi. Çok iyi demiyorum, mükemmel diyorum. Kaç şey aramam lazım. Şu an nasıl? Şu an çok mu yukarıda? Çok yukarıda. Şöyle iyi.
Şu anda pilav dünyasından paket attı. Pilav dünyası doğru gidiyor o. Oradan paket alalım bakalım nereye atacak. Tekrardan konuyu hatırlatayım istiyorsanız. Trendyol Go'da bir kuryenin akşamları yaptığı kazanç. Akşamları açılış ücreti farklılık gösteriyor. Paket başı ücret farklılık gösteriyor. Onun ücretinin videosunu çekeceğim. Bakalım 6-7 saatte ne kadar paket atılacak? Ne kadar para kazanılacak? Onu göstermek istiyorum. Videonun sonunda zaten attığım paket sayısı, kazandığım para gözükecektir. Şimdiden iyi seyirler diyeyim. Pilav dünyası burası. Kolay gelsin. 44 ile 46, 47, 44, 46, 47. 44, 47, 46 da bu. Kolay gelsin. Paketi üçlü attı. Güzel oldu bu. Vereceğimiz pakette güvenlik. Bir çıtarından işler açıldı sanki. Yani şu an 18. pakete gitmiş oluyoruz. 18 adet paketimiz var. Bakalım üst güvenlik mi alt güvenlik mi? O paketi vereceğim. Arkadaşlar bir de bu videoyu izleyen illaki olacaktır diye düşünüyorum, merak edip. Şeyi sormak istiyorum. YouTube'da reklam videoların daha çok izlenmesi, daha çok öne çıkması için yapılabilecek bir şey varsa, Trendyol'le alakalı merak ettiğiniz şeyler, soracağınız sorular varsa yorumlara yazmanızı bekliyorum. Yorumlara zaten iki tane geçen video attım. İki tane yorum geldi. İkisini de okumuştum. Bu gayet de olabilir bir şey. Buradan kimse sola girmez herhalde. Şu an hava kaç derece? 27-28 derece falan. Hava çok sıcak. Sıcak havalarda çalışan arkadaşlara tavsiyeler vereyim biraz. Kanka gündüzleri çalışıyorsanız kolluklarınızı takın. Boynunuza bir tane buff şart yani, ensenizin yanmaması için. Kanka kaydı yine kesmek zorunda kaldım. Boyunluk takın. Ensenizin yanmaması kendi sağlığınız açısından iyi oluyor. Bol bol su için, asitli bir şey tüketmeyin. Asitli şeyler sıcak havalarda yan etki gösterebiliyor.
Diyeceklerim bu kadar. Ben sıcak havalarda çalışmayı pek tavsiye etmiyorum. Sabahları kendim çalışmıyorum. Şu an İstanbul'da deli gibi sıcaklar başladı. Saçma sapan düzeyde sıcaklıklar var. Bugün hava 41 dereceyi görmüş. Hissedilen bence 60-70 yani. 60-70 olunca kanka insanın çalışma hevesi, çalışacak durumu, çalışacak mecali kalmadığı için çalışılmıyor. Spontinisi. Kolay gelsin. Yunus adına sipariş var.
Reis hoş geldin.
Hoş buldum abi.
3 tane.
46, 47, 48. İnşallah onlardır abi. Bakayım.
3 tane ya.
Yok, ikisini bana vermişler abi ya. Aynen. Bu 44. 44 hangisi? 44. Bu senin abi. 46. Bu da senin abi. Bakayım. Bu da senin abi. Buyur abi. Afiyet olsun abi, sağ olasın. Milyonda bir başımıza gelecek bir olay yaşandı. 3 sipariş. Üçü de yan yana kanka. Gönderecek. Maydanoz döner. 19. pakete doğru yola çıktık. 19. paketimizi de alalım. Evet, iki paketimizi de aldık. Yakın yere attı. İstanbul Sarayları sitesinin yanından aldık. İstanbul Sarayları sitesine geri götürüyoruz. Şu an böyle atarsa çok iyi olur. Akşamları normalde bunlar beklenmeyecek performanslar. Akşamları atıyor. Buradan 5 kilometre geliş. Hadi paketi götür 7 kilometre. Olmuyor yani.
Niye? Çünkü sayılı dükkanlar çalışıyor akşam saatlerinde. AVM'ler kapalı. Sadece büfelerden, lokantalardan, restoranlardan paket alabiliyorsun. AVM'lerden falan paket alamıyorsun babacım. Mikrofon bağlandı mı mikrofon? Bakalım. Mikrofon bağlandı kanka. İlk paketi verdik. İkinci pakette polis lojmanlarını attı. Zile basmayın lütfen, bebeğimiz uyuyor. Tabii ki de zile basmayız. Ne demek? Arkadaşlar, bu paketime de gideyim. Size geri dönüş yapayım. 20 oldum herhalde zaten. 20 oldum aynen. 20 oldum. Bugün saat 3'e kadar, 2 pardon 2'ye kadar, 1'e 1.30 2'ye kadar 33 paket atmayı planlıyorum. İnşallah atacağız. Bakalım. Ben pakete gideyim. Paketi teslim edeyim. Size geri dönüş yapayım. Arkadaşlar, dur şu kaskı bacağımı kapatayım. Yolda giderken bir seri adı düşündüm. Benim şu an güncel olarak bir 150 bin lira borcum var. 150 bin lira borcu kapatıyorum. Gün 1, gün 2, gün 3, gün 4. Artık başlıklarım bu şekilde gidecek. 150 bin liralık borcumu kapatıyorum gün 1. Mesela bugün 33 paket atmaya çalışacağım. 150 bin lira. Oraya bir şey koyarım. 150 bin liradan şu kadar kaldı, bu kadar kaldı. Böyle bir seri yapacağım. Bence çok iyi olur. Hem böyle izlenme şansı da yüksek oluyor. Deneyelim bakalım. Ya YouTube'da içerik üretmek istiyorum. YouTube'da büyümeyi hedefliyorum. İnsanların yemek yerken beni izleyeceği biri olmasını istiyorum. Birisi olmak istiyorum. Cümleyi kuramadım. Onu istiyorum. Hem siz de kazancımı paylaşmak istiyorum. Sizler de biraz fikir sahibi. Kendi kafanızda ha ben bu mesleği yaparım ya da yapamam bilincine girmenizi istiyorum. Çünkü herkes yapamıyor arkadaşlar. Herkesin yani yapabileceği bir iş değil. Yani bunu laf olsun diye söylemiyorum. Kimisi kaldırıyor, kimisi kaldıramıyor. Ben burada geçmem lazım. Kimisi kaldırıyor, kimisi kaldıramıyor. Ben yapıyordum, bıraktım. Sonra geri başladım. Falanlar filanlar, onlar bunlar. Yani bir tecrübem var aslında bakarsan. Vigo'da çalıştım, Yemek Sepeti'nde çalıştım. En son Trendyol'da, mantıklı yolu bulup Trendyol'da çalışmaya karar verdim. Ben ama kışın kuryelik yapmayı daha çok seviyorum. Çünkü ısınacak yer bulabiliyorsunuz. İçinizi ısıtabiliyorsunuz ama soğuk, sıcakken havalar serinecek hiçbir yer yok arkadaşlar yani. Hep dışarıdasın, hep dışarıdasın, hep dışarıdasın. Soğuk bir şey içsen yine aynı, yine aynı. Günde 10 litre su içiyorum. Hala susuzum şu an mesela. Paketi verirken bir yudum su alacağım ki kendime gelebileyim. Öyle yani. Babalar, 20 paket attım. 20 olmuşuz. Bir 4 paket 24 olayım. Bir daha geri dönüş yapayım size.
Çünkü her paketi alıyorum lan. Yani her paketi paylaşırsam, yani paylaşsam değil, çekersem benim kameram bataryası yetmez. Sonra ne siz kazancı görebilirsiniz ne de ben video çekebilirim. Geldik kanka labirente. Hadi bakalım çıkabilirsen buradan. Ortama bak. Bu taraftan mıydı? Babacım neresi burası ya? Korku filmi çekiyoruz hemen lak diye bir şey atlayacak diye sıçıyorum altıma. Burası mıydı lan? Ha burasıydı valla. Kanka şimdi 24. paketi almaya geldim. Nerede, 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 nerede? Yukarıda alacaktı. Cream Choco. Bayağı ileride ya herhalde. Sipariş almaya geldik. 10 dakikada hazır çekmişler erkenden. Erkenden hazıra çekmişler. Aga paketi aldım şimdi. Uzun uğraşlar sonucunda paketimizi alabildik sonunda. Hadi gidelim 2 kilometre. Vallahi bugün çok şanslıyız. Paketler yakına atıyor yani. Normalde yapmaz böyle <laughs> şeyler. İsteyen yapar, isteyen yapmaz. Herkesin burada kendi iradesi var yani. Herkes burada bir süzgeçten geçirsin bu işi. Bakalım ben yapabilir miyim, ben yapamaz mıyım, sıcakta katlanabilir miyim, paket atabilir miyim? Bunların hepsi, benim gösterdiğim hepsi birer etken yani bu işe başlamak için. Şu paketimizi verelim. Yak söndür durma. Şimdi bak bu motoru bu işi yaparken giderleri direkt sayacağım. Birincisi muhasebe. Aylık 1,5 lira. Vergi 4000 lira, 5000 lira rahat geliyor. Ondan sonra benzin giderim var günlük 350 lira. Motor bakımım var aylık 2 haftada bir bakım yapsan 2,5 liradan 5 lira. Ondan sonra yemeğin var, oyun var, sigara içiyorsan sigaran var, başka şeylerin var. Aylık giderin 20 lirayı bulabiliyor bazen. Geçebiliyor da yani. Bunları da göz önünde bulundur. Haftalık paran yatıyor. Öyle bir artın da var. Pazartesi faturanı kesiyorsun, çarşamba günleri maaşını alıyorsun. Maaşında hiçbir aksama, hiçbir şey olamaz. Direkt takır takır para yatıyor sana.
Ay. Pakete de geldik neredeyse. Öyle yani. Bu işin giderleri var. Çalışırsan geliri de var. Bunun bilincinde olun. Bu işi yapacak olan arkadaşlar. Tavsiye eder miyim? Etmem. Asla yani. Çünkü giren çıkamıyor. Girmeden önce daha az borcum vardı. Girdim, daha çok borcum var. Arkadaşlar paketi teslim edeyim. Diğer paketimi alayım. Hatta öyle bir şey yapmayayım. 24 oldum şu an. 28'de tekrar geri dönüyorum. Babalar. 28. paketimize doğru gidiyoruz. Saat 12. Bir çok uzaktı. Bir de bir mağaza iki mağazada çok bekledim. O yüzden böyle oldu. Yoksa ben şu an 30-31'i bulurdum. 5 paketim kaldı. 5 paketimi de verip hemen Kayanzi biraz da uyku böyle çıtırından böyle bir yokluyor beni. Hemen 5 paket atıp kayacağız. 28. pakete doğru gidelim bakalım. Saatler 12'yi gösteriyor. Oo, beni nasıl uyku bastırdı ya. Kanka ben 28'e çıkacağım ya. Uyku acayip acayip bak acayip şekilde bastırdı. Ne bir anda duruyor önümüzde. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Wow, nasıl gidiyor lan o? Sese bak. Aynen 28'de bitirelim ya. Hiç kendimizi risk atmanın bir anlamı yok. Hiç kendimizi riske atmayalım. 28'i verelim. Ben gideyim bir yerde bir çay içeyim. Takılayım orada bir yarım saat 45 dakika. Sonra eve kayarız. Burası sıkıntı yok yani. O zaman son paketimizi veriyoruz. Soldan gireceğiz. Bu sokak değil, diğer sokak. Girebiliriz. Sokak serbest, atış serbest. No'muz kaçtı? No 7 daire 6.
Korna basalım belki son sipariş şekline bize bir sepet şekli yaparlar mı? Birinci kat mı sipariş ya? Kat 3 diyor oğlum. Arkadaşlar, motorun üstünde konuşayım 2 dakika. 28 paket teslim ettik. 28 pakete verilen para 2418 TL. İçinde bir nakit tutar yok. Bu bazen geç yükleniyor. Olsa olsa 2500 olur. Fazlası olmaz. Yani 28 paket kaç saat çalışmışız? 6 saat 25 dakika faaliyet göstermişiz arkadaşlar. 6 saat 25 dakikanın yarım saati mola. Molaya dahil mi bilmiyorum. Yarım saat sayılmıyorsa 6 saat çalışmış bulunuyoruz. 6 saatte aldığımız para 2418 TL. Eğer 5 paket daha atsaydım bu para 3000 liralara falan gelecekti. Ama uykum geldi. Bugün de az uyudum. Kendimi riske atmanın anlamını bulup yani konuşamıyorum bile. Kendimi riske atmak istemiyorum. Ne yapıyorsun kanka sen? Ne yapıyorsunuz? Ne yaşıyorsunuz siz ya? Kendimi riske atmak istemiyorum kankam. Kazançlar bu şekilde. Videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma kanka, sana zahmet. Bir daha abone olursan aşağıdan çok bir şey kaybedeceğini sanmıyorum. Belki bana kendine bir şeyler kazandırırsın. Teşekkür ediyorum kanka izlediğin için. Öpüyorum seni. Hadi Allah'a emanet ol.